Yok kardeşim ya. Bir tane bulut yok ya. Hadi bazen Süryani arkadaşlarımıza dua ediyorduk, denk düşüyordu. Fakat Yezidi arkadaşlarımız şeytana inanıyor. Allah niye kabul etsin duasını? Vallahi ben Allah olsam etmem.
Allah'tan sen değilsin.
<laughs>
Tövbe tövbe haşa.
Şeytan değildir Faruk, o şeytan değil. Melek tavustur.
Ha neyse işte. Tüydür kuştur.
İnsanların inancına hürmetsizlik etmeyesin. Ayıptır, günahtır.
Eyvallah, ayıp günah ya. Faruk Bey abi.
Evet.
Dinle. Bak karımdan hacca gitmişim. Ama ve lakin sırf Ezidi arkadaşlarım var ya komşumuzdur diye şeytan bile taşlamamışım ha.
Ya biz farklı bakıyoruz ha. Vallahi farklı bakıyoruz.
Aramızda muhakkak bir abdestsiz vardır. Ondan olmuyor.
Niye? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da. Ne bakıyorsunuz lan? Belki Übeyd Hoca'dır abdestsiz. Yalan mı? Dört tane karım var. Her gece biriylesin. Daha söyle yalan.
Tövbe de imansız. Bugün cumadır. Cumaları ben boş bırakıyorum. Nedir Allahsızlar?